Merhaba arkadaşlar, ben Türker. Bugün sizlerle Minecraft'ın ee, bilmem ne cinsi bilmem ne bölümüyle karşınızdayım. Kaçıncı bölümde olduğumu unuttum. Ee, onun dışında Minecraft'ı Türkçe'ye aldım. Ee, bir şey için almıştım. Creative modda bir şey, e, tecrübe iksirine ihtiyacım vardı ve onu bulamamıştım. İngilizce'de. Bir sürü çıkmıştı point yazınca. Ee, onun dışında şimdi kalsın. E, Türkçe kalsın. Yani pek bir şey olmayacak. E, video dışında bir şey daha yaptım arkadaşlar. Ay, yanlış şeye girdim. Dur la. Ne yaptım? Tek oyunculu. Ne bakıyorum ben? Aa, Minecraft'ı, Minecraft'ı. Of. Ya ne yaptım ya? Minecraft. Şuydu. Heh. Doğru dünyaya girdim. Tamam, yaptım. İyi, güzel, hoş. Hadi. Açalım. Ee, ben video dışındayken, yani e, video dışında girdim ve kendime şey yapmıştım. Deri bot yapmıştım. İnek öldürüp. Ee, bilmiyorum kızar mısınız? Aa, kömür. Topla yine iyidir. Gaz. Ve koy. <laughs> Ee, ee, al. Ee, akşam mı olmuş? İyi. Ee, bu bölüm birazcık akşamleyin e, akşamleyin yatmayacağım arkadaşlar. Veya yok ya, yatalım. Ve yatmayacağım böyle. Akşamleyin bekleyeceğim. Hoppala. Akşamleyin bekleyeceğim. Bu, bu bölüm böyle olsun. Bu bölümlük. Kapa. Ee, dur şimdi. Aa, ha, sen geçen bölüm e, şey bir maden bulmuştum. O madene girdim ve beş tane daha gördüm. Şey, demir işte. beş tane daha demir buldum. Neden videosunu çekemedim? Çünkü o gün bayağı bir video çekmiştim. dört bölüm ardı ardına gelmişti. Hoşuma da gitti ama. Söylemem gerekirse.
Aha Enderman. Aha Creeper. Aha yat Türker, yat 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 yat. Yat ya gitsin. Boş ver. Sanki çok abonemiz var ha. Kim şey yapacak ha? Tamam. Aç şeyi tamam aferin. Creeper gar. Ay düşme. Ee, şu Creeper. Sen geleceksen gel. Ha beş oldu. beşte önce kafa şey yapıyorum. Onu da yaptım. Kendimi bot yaptım. Videoda değilken. Ee, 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 neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.